Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de limonata yapımı ile beraberiz. Bunun için üç adet portakal ve iki adet limon kullanıyoruz. Ben kış ayında dondurucuma bol bol portakal koyuyorum. Yaz ayında buz gibi limonatalar yapmak için. Sizler limonata yapmak istediğiniz zaman portakal ve limonlarınızı bir gece önceden mutlaka buzlukta dondurunuz. Veya limonata yapmak istediğinizde birkaç saat öncesinden de dondurucuya atabilirsiniz. Bunun için bütün limon ve portakallarımı küp şeklinde doğruyorum. Ardından doğrayıcıya bütün doğradığımız malzemeleri ilave edip üzerine bir su bardağına yakın şekeri de gezdirip iyice çalıştırıyoruz. Eğer doğrayıcınız küçükse bunları azar azar yapabilirsiniz. Şekerle beraber doğramamızın sebebi acımsı tadını vermemesi. Bu işlem bittikten sonra boş leğenimize malzemelerimizi alıyoruz. Üzerine suyunu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu ölçülerle toplam üç buçuk litre limonata yaptım. Ardından iki buçuk su bardağı da şekeri ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Ara ara karıştırarak şekerin tamamen erimesini sağlıyoruz. Ve bu şekilde on dakika bekletiyoruz. İyice dinlenmesi için.
Bu limonatayı çok sık ve neredeyse hemen hemen her gün yaparım. Herkes çok sever ve etrafımdaki herkes de mutlaka tarif ister. Sizler de mutlaka bu şekilde deneyin, çok beğeneceksiniz. Ardından bir süzgeç yardımıyla limonatamızı iyice süzüyoruz. Süzgeç veya tülbent de olabilir. Tamamen tercihinize bağlı. Limon tuzu kullanmak isteyenler de ekstradan bir tatlı kaşığı kullanabilirler. Biz tercih etmiyoruz. Ardından limonatamız bu şekilde hazır. Bu şekilde dondurucudan direkt dondurulmuş portakal limonu kullandığınız zaman limonatamız zaten soğuk oluyor. Bunun için ekstradan buz kullanmanıza da gerek yok. Bu tarifi mutlaka bu şekilde deneyiniz. Sizler de çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Bu şekilde hem pratik hem kolay, çok çabuk yapabileceğiniz bir tarif. Destek amaçlı videolarımı arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Sayfamdan zil butonunu açıp yeni paylaşacağım videoları da bu şekilde ulaşabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Başka yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.